Evet, bugün ne yapacağız? Bugün böyle çok uzun süredir isteniyordu. Aslında birkaç şey gördüm. Hani böyle para borçlarına ilişkin birkaç arkadaşımız daha yapmış ama hani ben biraz daha böyle işte faizle bağlantısını kurma. Aslında çok geniş bir şey de yani ben şimdi hani böyle sığdırabileceğimizi düşündüğüm şekilde hem de temerrütle bağını kurarak ne yapacağım? Bir para borçlarına ilişkin sunum yapacağım. Para borcu çok büyük bir alan. Neden? Düşünün hani mesela borcun kaynakları 5 tane: sözleşme, haksız fiil, sebepsiz zenginleşme, kanun, bir de ne? Vekaletsiz iş görme. Şimdi haksız fiil para, sebepsiz zenginleşme, tamam aynen iade borcu olsa bile sebepsiz zenginleşme işte şu malı bulacak mıyım, bulamayacağım, o zaman çoğunlukla paraya dönüşüyor. Ya da mesela sözleşmelerin çoğunda bir tarafın edimi, bir şeyin verilmesi, bir şeyin kullandırılması, bir iş görme ise karşı tarafın edimi para niteliğinde. Kaldı ki bir mesela BK 112 borca aykırılık olduğu, ifa yapı, kusurlu ifa imkansızlığı olduğu ya da ayıplı ifa olduğu hep bir tazminat kavramı karşıma çıkıyor ve hani bizim hukukumuzda çok böyle aynen tazmin kavramını çok görmüyoruz. O yüzden nakden tazmin kavramını görüyoruz. Yani bir borç, sözleşmeden doğan bir borç bile olsa onunla aykırı davranıldığında yine karşıma bir para borcu çıkıyor. Şimdi faize geçiyorum. Faiz ne işte paradan mahrum kalınan dönem için öngörülen bir kavram. Yani diyor ki kanun koyucu, hele de mesela temerrüt faiziyle demiş ki ben kanun gereği hiç siz söylemeseniz bile kararlaştırıyorum. Niye? Yani oradaki mantık, bir paradan mahrum kaldıysanız siz onu kullanmayacak olsanız bile onun kullanılabilir bir şey olduğunu düşünerek böyle bir kavram öngörülmüştür. Mesela temerrüt faizi bakımından. Ama ana para faizi vardır. Yine orada da paradan mahrum kaldığım bir dönem içindir ama o parayı kullandırmanın karşılığı gibidir. O yüzden çeşitli görünümleri vardır. Ama sonuç itibariyle oradaki hedef paradan mahrum kalınan dönem için yine bir para borcu yani öngörülmüştür. Bir para borcudur faiz. Bir alacak hakkı yaratır. Hem bağımsız özelliklere sahip hem de feri özelliklere sahip bir alacak hakkı söz konusudur. Onları söyleyeceğim. Temerrüt faizi ise biraz daha böyle ceza amaçlı getirildiği için orada %100 oranı diyor. 9, %18. Bu sefer yine mesela ana para faizi için belirlenmiş bir faiz varsa onu temerrüt faizi için kararlaştırılmış olmasa bile oraya da uyguluyorum. Bu sefer aynı %20 oranı %20 olarak belirlenmiş sözleşmesel oranı ne yapıyorum? Ana para faizi için %13,5'a indirdim. Temerrüt faizi için bana %100'e izin verdiği için o %18, oradakini %20'yi %18'e indirdim. İkisi arasında böyle bir fark olacak. İkisini farklı oranlarda indiriyor oluyorum. Ticari işler, bakın neden mesela hep %9 dedim? Adi işler. Ticari işlerde biraz farklı.